Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda bugün Football Manager hesabı e, bir tanıtım videosu yayınladı. F M iki bin yirmi ikiye ilk bakışınız gözünüze ne takıldı adı altında yeni bir video geldi. Bu videoyu sizlerle birlikte izlemeye, incelemeye, video üzerine durdurup durdurup detayları incelemeye başlayacağız. İsterseniz hızlıca bir tek birlikte izleyelim videoyu. Ondan sonra yeniden başa sarıp şey, e, tekrardan görüntüleriz. Evet, video bu şekilde dostlar. dokuz Kasım'da çıkacağı gözüküyor. Football Manager iki bin yirmi ikinin az bir süre kaldı. Yaklaşık bir buçuk ay. Şimdi böyle hızlı bir şekilde yavaş yavaş giderek bakalım. Kontrolü daha önce hiç olmadığı kadar elinize gibi gibi kadar olsa daha iyiymiş. Şimdi ekran hemen hemen sessiz alalım. Şöyle sessiz olarak gidelim. Geçen senenin aynısı kariyer, kulüp yarat, çevrimiçi kariyer, Fantasy Draft ve Versus adında bir yeni değişik bir şey gelecek. Açıklayacaklar herhalde detaylarını ilerleyen zamanlarda. Şöyle bir, ha, şurada bir yüz detaylarına dair bir şeyler var. Tabii biraz e, piksel olarak sıkıntılı bir durum. Bu kaşlara vesaireye düzelmeler gelecek herhalde antrenörde. Personelle daha yakın çalış diyor. Antrenörlük, transfer, gelişim personel diyor. Transfer politikası kullanmanız gerektiğini düşünüyoruz diyor transfer pazarında. Mesela futbol direktörü böyle demiş. Gizli gizli yıldızları keşfet. Ne diyor? Potansiyel. Yani burada çok böyle bir ne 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 bir dakika. Milyon T L. beş yüz otuz altı yüz elli. Ya işte burada kur farkının sıkıntıları tekrardan ortaya çıkıyor dostlar. Manşetleri kapla. Son gün geri sayım transfer e, tahtasının kapanmasıyla alakalı. Geleceğin yıldızı, bakalım şurada ne varmış. Geleceğin süper yıldızı.
Daha büyük bir kulübe transfer her zaman olduğu gibi yaşadığımız bir şey zaten. Teklif yap, sezon transfer sezonu kapandı. Sezonun transferi işte beş yüz otuz milyon T L, böyle bir para yok. Veri merkezi diye bir şey ekleniyor oyuna herhalde. Veri merkezinde genel maç momentumu, son maç pasları ve son maç X G performansı, aslında veri merkezine benzer bir şey vardı ama bu daha da geliştirilmiş gibi duruyor. Anahtar bulgular diyor. Burada mesela e, Ski Sports adı altında bir maç momentumu üstüne değişik verileri bizle paylaşacak herhalde Football Manager. E, mesela son maç paslarına geldiğimizde de e, burada altta e, bazı durumlar var. Yine buradan e, farklı şeyler göreceğiz. Türkçeleştirmemişler. Taktiklerinizi yenileyin diyor. Taktiklerinizi yenileyin adı altında bakın çok güzel bir şey gelmiş. Artık dünya futbolunda e, tamamen benimsediği bir şey. Üçlü savunma. Üçlü savunmadaki oyuncuyu artık kanat bek olarak kullanabileceğiz diyor. Yani savunmanın solundaki oyuncu sol bek görevinde birlikte savunmanın ortasındaki görevinde yapacak. Garantici defans, top yapan defans, merkez defans adı altında. Mesela tandem adı altında bir durumda gelmiş. Bakın tandem burada nerede? Tandem. Tandem adı altında bir özellik de gelmiş. Tabi bunlar oyunun çıkışıyla birlikte daha da detaylandırılacak. Mesela burada bek oldu. Kazanan tarafı bul demiş. Yani maç motoruna dair ilk bulgular var arkadaşlar burada. Maç motoruna dair ilk bulgulara baktığımızda şöyle bir. Kalecinin atlayışı güzel, topa vuruş güzel ama tabii detaylı olarak görmedikten sonra ya kalecinin atlayışı güzel. Mesela kaleci çok kaleciler çok yapay atlıyordu biliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Kalecinin o yapay atlayışı kalkmış ortaya. Şut dinamiğine bakalım sizlerle birlikte. Ya aslında şutu nasıl çıkarttığını tam göremiyorum bak oyuncunun burada. Mesela biraz daha geri alayım. Oynat Uğur'cum. Ya bitiriş bak, aa bak mesela kalecinin şuradaki kalecinin şuradaki bakın tekrar izleyelim maç motoruna dair detayları. Şöyle geri gelelim. Şöyle geri gelelim. Bakın şu bitirişteki şu bitiriş. Bakın şu bitirişteki kalecinin duruşu güzel. Kalecilerdeki o yapaylığı atabilmişler üstlerinden herhalde. Football Manager iki bin yirmi iki dokuz Kasım'da çıkacak. Ön siparişte yüzde on indirimli olarak oyunu alabiliyorsunuz. Oyunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şu anda yüzde on indirimli iki yüz altmış küsür liralara geliyor. E, oyunu önceden alabilirsiniz. Tabii çok tatmin edici şeyler değil. E, her zaman olduğu gibi aynı oyunun üstüne yama yapmış gibi hissettirebilecek e, bir yapıda gözüküyor şu an için ilk etapta. Ama e, daha detaylar gelmeye devam edecek. Detaylar geldikçe ben de yeni videolarla karşınızda olacağım. Bu videonun burada sonuna gelelim dostlarım. Eğer video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.